Az uzun sürdü.
Ay maşallah.
Anne bu da ne demektir?
Kahvesi çok güzel olmuş.
Fincan bile değişik maşallah.
Hocam da büyüğünü seçmişler hocam.
Daha sonra.
Bak ben göreceğim.
Sabaha kadar bitmez şimdi ya.
Ben göreceğim. Çok yakınım zaten Fatma abla. Göreceğim.
Derin nefes al.
Suyu alacaksın.
Derin nefes al. Bismillah de.
Zaten.
Sıcak bayağı.
Ben
Acele etmeyin. Öyle yapsın. Acele etmeyin.
Ama versin ya.
Bir kere de içilir mi suyu?
Suyu ırmaktan mı alıyorsun? Kumara kere alıyorsun öyle bu. Su da nasıl veriyor ya?
Renginden.
He?
Renginden dolayı.
Allah Allah.
Kızlarım ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok leziz olmuş. Eline sağlık. Ziyade olsun.
Aferin benim oğluma.
Zeynep sen yaptın yani.
Zeynep kıyamadı. Ay, iki döndüre tamam. Şimdi
Kıyamadı.
Çocuğuma ya.
Ya.